Ben Tanzanya İş Konseyi Başkanı olarak 3 dönem başkanlık yaptım. Benim başkanlık dönemim artık bitiyor. 3 dönemden fazla yapamıyoruz. Ama yönetim kurulunda halen çalışmalarıma devam ediyorum. Devam edeceğim daha doğrusu. Tanzanya bu dönemde aşağı yukarı 6 sene, her sene hemen hemen %100 büyüdük. Gittikçe Türkiye ile olan iş hacmi büyüyen ülkelerden bir tanesi halinde. Burada sadece bu tabii benim değil, bu Tanzanya'ya iş yapan herkesin büyük katkısı var. Aynı zamanda orada büyükelçimizin ve ticaret müşavirimizin çok büyük emekleri var. DEİK bana göre gerçekten çok büyük hizmetler yapan bir kuruluş. Yani Türkiye'nin, evet yani biz ne diyoruz? İşte business diplomasi diyoruz. Gerçekten bunu çok başarılı ve her geçen gün biraz daha iyi yapar duruma geliyor. Çünkü hep beraber bir şeyleri öğreniyoruz. Biraz daha kendimizi yeniliyoruz. Yani yeni dönemde de çok başarılı olacağını düşünüyorum. Bir de ülke olarak da Tanzanya gerçekten büyüyen bir ülke. Dünya ekonomisinde payı büyüyor. Yeraltı zenginlikleri çok fazla. Bir de gelişiyor. Yeni bir orada yönetim var. Yeni bir yönetim var. Bu yönetimde bize daha fazla değer verdiğini, daha fazla değer vereceğini düşünüyorum. Bu bakımdan çok faydalı olacağını düşünüyorum Tanzanya ile olan ilişkilerimizin. Çok daha iyi bir sürece giriyor. DEİK çatısı altında çok ciddi işler yapıldığını ve birçok yurt dışında iş yapmak isteyen insanların DEİK çatısı altında kendisine bir yer bulmasını tavsiye ediyorum.